Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sayı basamaklarını anlatacağım. Sayı basamakları çıkmış sorular çözeceğim. Yeni nesil tarzında sorular çözeceğim. Şimdi diyelim ki A B C'de dört basamaklı bir sayı olsun. Bu dört basamaklı sayının çözümlenmesi şu şekilde olacaktır. D birler basamağında olduğu için D çarpı bir artı C onlar basamağında olduğu için on çarpı C artı, peki B yüzler basamağında olduğu için yüz çarpı B artı A binler basamağında olduğu için bin çarpı A şeklinde çözümlenir. Peki örnek bak bire bakarsak rakamları farklı en küçük e, dört basamaklı doğal sayı ile diyor. Rakamları farklı en küçük dört basamaklı doğal sayımız kaçtır? bin, evet, bin yirmi üç olacaktır. Evet, bin yirmi üç. Peki e, bu doğal sayı ile diyor e, iki basamaklı tam sayının toplamı ama en küçük. En küçük iki basamaklı doğal sayının toplamı eksi doksan dokuzdur. Bunları topladığımızda dokuz yüz yirmi dört olur. Evet arkadaşlar, örnek ikiye bakalım. A kümesi verilmiş. bir, iki, üç, beş, yedi, dokuz rakamları verilmiş. Kümesinin elemanları ile her eleman bir defa kullanılmak şartıyla. Demek ki bu rakamlar bir defa kullanılacak. İki tane üç basamaklı doğal sayı yazılıp toplanıyor. Toplamın sonucu en çok kaçtır? Şöyle yapıyoruz. A kümesindeki elemanlardan seçtiğimize göre en büyük rakam dokuz ve yedidir. Demek ki yüzler basamağı bu iki, basam, iki sayının yüzler basamağı biri dokuz olacak, diğeri de yedi olacak. yedi ile başlayacak. Peki onlar basamağı en büyük rakamlar beş, üç olacak. Peki birler basamağı iki ve bir. Bunları topladığımızda üç, sekiz, bin altı yüz seksen üç bulunur. En çok bin altı yüz seksen üçmüş. Evet arkadaşlar, örnek üçe bir bakalım. yüz otuz sayfalık bir kitabın sayfalarını numaralandırmak için kaç tane rakam kullanılır diyor. Diyelim ki birden dokuza kadar kaç tane rakam var? birden dokuza kadar olan sayfalarda kaç rakam? Şöyle yapıyoruz. birden dokuza kadar. Evet, bir, iki, üç gibi. birden dokuza kadar kaç tane rakamımız var? dokuz çarpı bir, bir basamaklı olduğu için nedir? dokuz tanedir. Peki ondan diyelim ki on bir, doksan dokuza kadar olan kaç tane önce sayı var? Onu bulacağız. doksan dokuz eksi on artı birden yüz eksi ondan doksan tane sayı var. Bunlar iki basamaklı olduğu için doksan çarpı ikiden nedir? yüz seksen tane rakam. Peki yüz, yüz bir, yüz otuza kadar kaç tane sayı var? yüz otuza kadar. yüz otuz eksi yüz artı bir, yüz otuz eksi yüzden otuz, otuz artı birden otuz bir tane sayı var. otuz bir tane sayı. Bunlar üç basamaklı olduğu için otuz bir çarpı üçten nedir? doksan üçtür. Peki bunları topladığımızda iki yüz seksen iki bulunur.
Evet arkadaşlar, çıkmış soru bire bakalım. birden elli dörde kadar olan tam sayılar soldan sağa doğru yan yana yazılarak bir A sayısı, doksan dokuz basamaklı bir A sayısı oluşturuluyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sonra on, on bir, on iki, elli üç, elli dörde kadar. Peki soldan ellinci rakamı kaçtır? Soldan ellinci rakamı. Şöyle düşüneceğiz. Bir önceki soruda yaptığımız gibi düşüneceğiz. Yani birden kaça kadar? dokuza kadar olan kaç tane rakam var? Önce onu bulmak zorundayız. dokuz çarpı birden nedir? dokuz tane rakam var. Peki ondan diyelim ki on bir nedir? yirmi dokuza kadar kaç tane sayı var önce? yirmi dokuz eksi on artı birden otuz eksi ondan yirmi. yirmi tane sayının sayı. Bunlar iki basamaklı olduğu için kaç rakam var? yirmi çarpı ikiden kırk rakam var. Demek ki şu yirmi dokuza kadar olan sayı, e, sayılar yan yana yazıldığında kaç basamaklı olacaktır? kırk dokuz basamaklı. Şimdi şöyle diyor, ellinci rakamı kaçtır? En son yirmi dokuzu yazmıştık. Nedir? Sonraki gelen sayımız otuz olacaktır. Yani dokuz, e, kırk dokuzuncu rakam, üç de ellinci rakam olacaktır. Evet, ellinci rakamımız ne olacak? üç olacak. Evet arkadaşlar, çıkmış soru ikiye bir bakalım. üç basamaklı A B C sayısı diyor. A B C sayısı küpleri toplamına eşit oluyorsa rakamlarının küpleri toplamı Armstrong sayısı denir diyor. Örneğin yüz elli üç sayısı. birin küpü, beşin küpü, üçün küpünün toplamına eşit olduğu için buna Armstrong sayısı denir. Ve üç K bir sayısı Armstrong sayısı olduğuna göre diyor K rakamı kaçtır? Şimdi üç K biri şöyle çözümlersek, yani üç K bir sayısını şöyle çözümlersek üç yüz artı on K artı bir. Peki bu küpleri toplamına eşitmiş, yani üçün küpü artı K'nın küpü artı birin küpüne eşitmiş. Peki birin küpü ve bir iki tarafta da aynı reel sayı olduğu için nedir? Bunlar böyle gider. Yani üç yüz artı on K üçün küpü yirmi yedi artı K'nın küpüne eşittir. Şimdi yirmi yediyi karşıya attığımızda iki yüz yetmiş üç olacaktır. iki yüz yetmiş üç ile on K'yı topladığımızda K'nın küpüne eşitmiş. Şimdi buraya baktığımızda, şıklara baktığımızda yedi oluyor sadece. yedi yazdığımızda gerçekten bu eşitlik sağlanıyor mu? iki yüz yetmiş üç artı on çarpı yediden yetmiş. yedinin küpüne eşittir. yedinin küpü kaçtır? üç yüz kırk üçe eşit mi oluyor? Evet, iki yüz yetmiş üç ile yetmişi topladığımızda üç yüz kırk üç. Demek ki K sayımız yediymiş.
Evet arkadaşlar, şimdi çıkmış soru üçe bir bakalım. Güzel bir soru. Birbirinden farklı diyor. İki basamaklı üç tane doğal sayının toplamı A'dır diyor. İki basamaklı üç tane doğal, e, doğal sayının toplamı A'dır. A kaç farklı değer alabilir? Hmm. İki basamaklı üç tane doğal sayının toplamı A'dır. Şimdi en küçük ne olabilir? Önce onu bulmak zorundayız. En küçük A en az. A en az. En az kaç olabilir? En az şu olabilir: on, on bir, on iki. Bunlar farklı olmak zorunda, birbirinden farklı diyor. A en az. Demek ki otuz üç olabilir diyoruz. Peki A en çok, en fazla, en çok ya da en fazla, en çok kaç olabilir? En büyük sayılar seçmek zorundayız. En büyük iki basamaklı sayılar işte doksan dokuz, doksan sekiz ve doksan yedidir. Bunları topladığımızda iki yüz doksan dörttür. Şimdi otuz üç A demek ki otuz üç, otuz dört nokta nokta nedir? Kaça kadar değer alabilir? iki yüz doksan dörde kadar değer alabilir diyoruz. Bu e, kaç tane sayı var? iki yüz otuz üçten iki yüz doksan dörde kadar kaç sayı var? Önce onu bulacağız. Son terim eksi ilk terim. Ortak fark bir olduğu için nedir? Bölü bir yazmamıza gerek yok. Artı bir diyeceğiz. Peki kaç tane terim varmış? iki yüz altmış iki tane A değer, değeri vardır. iki yüz altmış iki yani doğru cevap A. Evet arkadaşlar, çıkmış soru dörde bir bakalım. Şöyle diyor, bir sayının bir bölü üç ile çarpımı. Şimdi bir sayıyı bir bölü üç ile çarpmak demek onu üçe bölmek demektir. X'i üçe böldüğümüzde bu sayıya x diyelim. X'i üçe böldüğümüzde iki basamaklı A B doğal sayısına eşitmiş. Peki bir bölü sekiz ile çarptığımızda bir bölü sekiz ile çarpmak demek sekize bölmek demektir. Buna, bu B A sayısına eşitmiş, doğal sayısına eşitmiş. A ile B'nin toplamı kaçtır diyor. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımızda x neye eşittir? üç A B'ye eşittir. Birincisinde. Peki ikincisinde içler dışlar çarpımı yaptığımızda x neye eşittir? sekiz B A'ya eşittir. sekiz çarpı B A'ya eşittir. Bunları böyle çözümlersek yani on A artı B, peki sekiz çarpı on B artı A olarak yazarız. üçü dağıttığımızda otuz A artı üç B olacaktır. sekize dağıttığımızda seksen B artı sekiz A olacaktır. A'ları bir tarafa, B'leri bir tarafa atarsak sekiz A'yı karşıya attık. otuzdan sekiz çıkarsa yirmi iki A olacaktır. Peki üç B'yi karşıya attığımızda seksen B'den üç B çıkarsa yetmiş yedi B olacaktır. Peki buradan sadeleştirmeyi yaparsak yirmi iki ve yetmiş yedi nedir? on bir ile sadeleşir. iki çarpı A yedi çarpı B'ye eşittir. on bir ile sadeleştirdik. A buradan yedi, B'de iki bulunur. yedi ile ikinin toplamı kaçtır? dokuza eşittir.
Evet arkadaşlar, çıkmış soru beşe bir bakalım. üç basamaklı A B C ve iki basamaklı A B sayılarının toplamı üç yüz doksan ikidir diyor. O zaman A B C sayısı ile A B sayılarının toplamı üç yüz doksan iki olduğuna göre A B C'nin toplamı kaçtır diyor. Şimdi bunları çözümlersek nedir? yüz A artı on B artı C artı on A artı B. A B'yi de çözümledik. üç yüz doksan iki eşitmiş. yüz A ile on A'nın toplamı yüz on A'dır. Peki on B ile bir B'nin toplamı on bir B'dir. Artı bir de C vardı. üç yüz doksan ikiye eşitmiş. A'ya değer vereceğiz aslında. dört değerini vermemiz mümkün değil. A üçtür diyoruz. Şimdi üç yüz otuz. üç yüz doksan ikiden üç yüz otuzu çıkarırsak altmış iki olur. Demek ki B'ye ben altı değerini veremem. altmış altı olacaktır, olur bu. Yani altmış ikiden daha büyük bir sayı çıkar. beş değerini vereceğim. Şimdi beş değerini verirsem C'de elli beş, üç yüz otuz artı elli beş artı yedi olmak zorundadır. C de yedidir. Yani bunların toplamı sekiz artı yediden nedir? on beştir. Evet arkadaşlar, örneğe bir bakalım. Yeni nesil bir yeni nesil tarzda bir soru. Şöyle diyor, aşağıda alınan yolu kilometre birimiyle gösteren sayaç verilmiştir. Bu sayaçta birler basamağına ait bölme yanlışlıkla yüzler basamağına ait bölmenin soluna yerleştirilmiştir. Baktığımızda böyle birler basamağındaki ait bölme nedir? Yüzler basamağının soluna yerleştirilmiş. Normalde burada olması gerekiyor ama şuraya yerleştirilmiş. Ee, şöyle diyor, kilometre sayıcının göstergesi sıfırlanıp araç A B C kilometre yol aldığında. Şimdi A B C kilometre yol aldığında A B C normalde sayacın ne olma, ne göster, göstermesi gerekiyor? C, şimdi C A B gösterir. Sayacımız C A B olarak gösterir. Yani birler basamağındaki rakam nedir? Yüzler basamağının soluna yerleştirdiği için C A B olarak gösterir. Şöyle diyor, yol aldığında kilometre sayıcının göstergesi ne olarak gösteriyormuş? Gösteriyormuş. A B C olarak gösteriyormuş. Bu buna eşittir. E, dolayısıyla C rakamı A'ya eşittir. E, işte A B'ye eşittir. A B'ye eşittir. B de C'ye eşittir. E, dolayısıyla bu rakamlar kesinlikle birbirine eşit olmak zorundadır. Yani A eşittir B eşittir C. Şöyle diyor, A B C toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır? Yani sıfır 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 olabilir veya bir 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 olabilir veya iki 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 olabilir. Nedir? dokuz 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 olabilir. Yani on tane farklı değer alabilir diyoruz. Evet arkadaşlar, örnek on dörde bir bakalım. Şöyle diyor, gizli bir organizasyonda rakamlar yerine çizgi ve noktalar kullanılıyor diyor. sıfır şu şekli, şekilde kullanılıyor. bir, bir nokta iki, iki nokta üç, üç nokta dört, dört nokta beşten sonra beş çizgi, altı bir çizgi, bir nokta yedi, bir çizgi, iki nokta sekiz ve dokuz da aynı şekilde kullanılıyormuş. Evet, kullanılıyor. Sayılar rakamlar yerine yukarıdaki semboller kullanılarak oluşturuluyor ve sayıları E, sembolü ayırıyor diyor.
Sayıları sembolü ayırıyor. üç yüz yirmi bir, üç tane nokta, iki nokta ve bir nokta. Yani bu rakamları bu şekilde gösteriyoruz. Peki yedi bin iki yüz doksan altı yedi olduğu için beşten sonra çizgi olarak kullanıyoruz. beşten sonra yedi mesela bir çizgi iki nokta, iki, iki, iki tane nokta, dokuz, bir çizgi dört nokta, e, nedir? altı da bir çizgi bir nokta. Buna göre iki tane çizgi yedi nokta kullanılarak yazılabilecek üç basamaklı en büyük doğal sayı, üç basamaklı en küçük doğal sayının e, nedir? Toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi üç basamaklı dokuzu alabiliriz. En büyük doğal sayı olarak yüzler basamağında dokuz alabiliriz. dört tane nokta oluştu. Peki dokuzdan sonra ne alabiliriz? Şimdi e, sekiz alırsak nedir? üç tane noktayı burada kullanmış oluruz. iki noktayı kullanacağım. Yani yedi alacağım demek ki. dokuz, yedi. E, diğeri ne olacaktır? dokuz, yedi. üç tane nokta kaldı. iki çizgiyi kullandık. iki çizgi yedi nokta diyor. Demek ki bir noktayı alacağım. Yani sayımız dokuz yüz yetmiş bir olacak. Peki diğer sayımız dokuz yüz yetmiş bir olduğuna göre diğer e, en küçük sayımız bir, yedi, dokuz olmak zorundadır. Evet, bir, yedi, dokuz olmak zorundadır. Bunların toplamı istendiği için bin yüz ellidir doğru cevap.